Değil ben, mi? Yap, yapılmadı zaten. Nasıl yani. yapılmadı? Hayır, başkaları yaptı. Yaptı da sen yapmadın. Anacığım benim uzmanım yaptı. Tamam. Ben yapmam şart Hayır, mı? Şartlı benim? Bu yaptı ya evet. benim uzmanım yaptı. Adam uzman uzman. Ağır uzmanı yaptı. Ben bilmiyorum. kapandığın yerde kim? Ya kapandığı o zaman kıçından görmediğine göre bu şahıs yapanı evet. uzmanım yaptı beni. Bir de suçlama ya lütfen. Evet. suçlama lütfen. Yapılmadı diye bilmem kim yaptı diye. Ne biçim şeysiniz Kim siz ya? Kimlik ne biçim şey? şeysiniz siz ya? Siz nasıl konuşuyorsunuz ya? Siz kıçından değil nasıl konuşabilirsiniz bir hastayla ya? Nasıl bana yapılmadı diyor? Yapılmadı demek farklı tamam, sus, hakaret sus, başka. Sus, terbiyesiz, ta, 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 ya, hakaret terbiyesiz... ya bir şey hakaret başka ya. ya. Hakaret bambaşka ya. Nerede terbiyesizler siz ya? Hakaret bambaşka. Ya iki gündür aramızı sektiniz ya. Ya tamam da. İki gündür aramızı sektiniz ya. Yeter ya, ya, ya. ya. Kıçından demek ne demek doktor bey? Ne kıçından bakmayınca kıçından bakıp Ne Konuşurum ben. Hayır. Gidin defolun. Konuşmaz. Defolun.